Sağlık Bilimleri Üniversitesi Beyhekim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Radyasyon Onkolojisi Kliniği'nin açılış töreni düzenlendi. Kliniğin açılış törenine Konya Valisi İbrahim Akın, Selçuklu Kaymakamı Eflatun Can Tortop, Konya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Koç, Hastane Başhekimi Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Mermer ve sağlık çalışanları katıldı. Törende açılış konuşmasını yapan Hastane Başhekimi Doktor Öğretim Üyesi Mehmet Mermer, hizmet çıtasını her geçen gün daha da yükseltmenin öncelikli hedefleri olduğunu dile getirdi.
Şehrimize ve bölgemize nitelikli hizmet sunma amacıyla hastanemizde açılan Radyasyon Onkoloji Kliniği ile bu hedefimize bir adım daha yaklaşmış olmanın gururunu yaşamaktayız.
Türkiye'de son yirmi yıllık süre zarfında gerçekleştirilen sağlık yatırımlarına dikkat çeken Konya Valisi İbrahim Akın ise Konya'nın açılan tesislerle Anadolu'nun sağlık üssü olacağını ifade etti.
Bu açacağımız klinik sadece Konya'mıza hizmet etmeyecek, aynı zamanda bölgemiz insanlara hizmet edecek. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın şiarından hareketle yapılan bu yatırımlar, oluşturulan bu kliniklerin hepsi insanımıza hizmet içindir.
Konya'da sağlık yatırımlarına devam edeceklerini ifade eden Konya İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Koç da kanser hastalığında ışın tedavisinin önemine değindi.
Kanser hastalarının yaklaşık üçte ikisi tedavilerinin herhangi bir döneminde ışın tedavisi almak durumundalar. Burada hizmete sunduğumuz Versa H D cihazı kanserin ışın tedavisini yapan yüksek enerjili lineer hızlandırıcı cihazıdır.
Konuşmaların ardından klinik kurdele kesilerek hizmete açıldı. Konya Valisi İbrahim Akın ve misafirler kliniği ziyaret etti.
Şu boyun, baş boyun.